Merhaba arkadaşlar, Oyacı Anne YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere bir tane boncuklu iğne oyası yapacağım. Boncuklarım yeşil, ipim yeşil, yazmam yeşil, fıstık yeşili arkadaşlar. Böyle biraz yaptım. Birkaç tane de sizin için yapayım, öğreneniz diye. Böyle bir pırpır yapmışım arkadaşlar burada. Şimdi pırpırın başına geçtim. İğnem boncuk iğnesi arkadaşlar. Her yerde var, tuhafiyede, pazarda, çarşıda, her yerde var. Bir paketinizi alın, ömür boyu yeter. Hiçbir şey olmaz. Çok içinde var. Böyle bir pırpır yaptım. Üstüne geçtim. Sinek kanadı yaptım arkadaşlar. Şimdi 3 tane zürafa. 1 2 1 2 3. 3 zürafa arada bırakıyorum. Bir dördüncü zürafada bir pırpır. Böyle zürafanın içine gir. Bir pırpır yap. Böyle. Çok küçük olmasın arkadaşlar. Birazcık boncuklar sallansın. Yoksa güzel durmaz. Böyle. Şimdi pırpırın başına geç. Öbür pırpırın, öbür yaptığım pırpırın başına geç arkadaşlar. Böyle. Öyle oldu. Şimdi 3 tane boncuk getireceğim. 1 2 3. Hepsini gözünüzün önünde yapayım. Öğreneniz diye arkadaşlar. Şimdi 3 tane boncuğu bu pırpırın başına tak, aynı yere.
Böyle boncuklarını tut. Sıkıca çek. İğneni yere bırak. Yapamıyorsan. Sizin için indiriyorum arkadaşlar. Yöntemler size söylüyorum. Sonra alıştığınız zaman bu baştaki şeye iğneni batır. Bu tarafta sıkı yaptın. Gel bu iğneye batır. Yine 4 tane boncuk al. 1, 2, 3, 4. 4 tane boncuk aldım. Getirdim. Böyle getirdim. Eskide de 3 almıştım. Şimdi bu baştakine böyle böyle tersine iğneyi tak geçir. Gel böyle. Bu aynı yuvaya gir. Alttan ipini tak. Böyle. Sıkı çek. Böyle bir tane oldu arkadaşlar. Model bu, basit. Güzel. Beyaz şeye de olur, ketene olur. Beyaz boncuk takıyorlar. Şimdi böyle oldu. Yine bir pırpır yap. Başa geç. Yine aşağı in. Araya 3 pırpır. 3 pırpır oldu arkadaşlar. Şimdi dördüncüsünü yapayım. Bir tane sinek kanadı yapayım. Böyle. Sinek kanadın başına geçeyim. Bu pırpıra takayım. Bu sinek kanadına takayım. Böyle yine 3 boncuk. 1, 2, 3. 3 boncuk getir. Aynı yuvaya tak.
Şu pırpırı bağladın. İki pırpırı birbirine bağladın. Aynı yuvaya tak. Boncuğu taktın mı? Şimdi bu boncukla iğneni çıkar dışarıya. Böyle yine 4 tane boncuk getir. 1, 2, 3, 4. 4 tane boncuk taktım. Geldim. Bu ortadakine değil, onun bir alttakine, baştakine. Böyle iğneni geçir, getir. Böyle. Böyle oldu arkadaşlar. Şimdi yine aynı yere sıkıca bağla. Böyle. Böyle aşağı in. Model bu. Değişen bir şey yok. Bu bitti mi bir pırpır, öbür pırpırda da birbirine bağla, başına boncuk tak. Keseyim. Son haliyle geri dönüyorum. Bitti arkadaşlar. Çok güzel oldu. Son hali bu. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olun. Arkadaşlar, bence çok güzel olmuş. Yapın İlahim. Herkese olur. Renkli oldu mu renkli yazmaya daha çok yakışır. Bu fıstık yeşili çok yakıştı. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.